Serhat bir konuşabilir misin?
Hayırlı bayramlar abi.
İyi bayramlar abi. Du- duyuluyor ya. Bir, bir tık böyle şey oluyor. Tam kesmiyor sesi o konuda. Bağırıyor muyum? E, bağırıyorsam sesi fena değildir o zaman. Mosh'tan herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar yeni bir kulaklık modeliyle daha karşınızdayız. Son günlerde birçok marka inceledik ama aralarda da böyle fiyat performans ürünü, bütçe dostu kulaklık bulduğumuzda hemen incelemek istiyoruz. Çünkü ülkemiz uzun zamandır bir ekonomik krizle boğuşuyor. Haliyle bu daha önce tanıttığımız markalara bazen bütçe yetmeyebiliyor arkadaşlar. Q C Y T on yedi modeliyle karşınızdayız. Q C Y'nin zaten daha önce bir sürü modelini incelemiştik. Kanalımızda bulabilirsiniz. T on yedi tam bir fiyat performans ürünü gibi duruyor. Birazdan teknik özelliklerinden de bahsedeceğiz. Bu arada video boyunca Q C Y de diyebilirim, Q C Y de diyebilirim. İngilizce, Türkçe karışık gidebilirim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Kutumuza gelecek olursak şık bir tasarım karşılıyor bizi. Q C Y geçen sene zaten logo değişimine gitti. Sarı, siyah, gri bir kutu tasarımı karşılıyor bizi. Arkada teknik özellikler yazıyor. Şurada kare kod var arkadaşlar. Bu kare kodu okutup orijinal mi değil mi olduğunu görebilirsiniz. Bluetooth beş nokta bir diyor, sloganları yazıyor. Ben de şeyini beğendim ama içi için tabii ki aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Şimdi şu şekilde bir iç tasarımla geldi arkadaşlar bize. Kutusu vesaire açıkçası ben niteliksiz buldum. Çünkü Q C Y'yi ta o ara kablolu kulaklıklarından beri hani biliyorum ve o zamanlar kutu tasarımları çok çok daha iyiydi. Şimdi zaten bir sürü model falan da çıkarıyorlar. Muhtemelen sürümden gidiyorlar. Bayağı yaygınlaştılar. O da haylou bayağı şey agresif bir politika izliyor bu konuda. Güzel tasarımlarından da vazgeçmezlerse iyi olur. Çünkü zaten kulaklıkları fena değil. Şimdi şöyle bir kutu karşılıyor bizi arkadaşlar. İnce, küçücük, yani şöyle bir şu baş parmağınız büyüklüğünde, kalınlığı şöyle biraz daha fazla ama aslında fena bir tasarım değil. Tatlı böyle, hani kutusuna bakayım. Çok az bir şey sallanıyor ya. Geçen hangisiydi? H birin kutusuydu galiba. Buralar biraz sallanıyordu ama bu güzel ya. Düşüyorum bakayım. Yok, zaten kutu kapanıyor o haldeyken. Çok minik bir böyle boşlukta sallanma var. Burada kulaklık petlerimiz var. Tahminimce ortancası takılı. Burada küçükler büyükler var. Çıkarayım, niye böyle şey yapıyorum ki? Şöyle Type-C kablomuz. Şarj kablomuz Type-C, güzel silikonlarımız burada. Bir de arkadaşlar son olarak burada kullanım kılavuzumuz mevcut. Zaten göstergeli. Burada dokunmatik panelini anlatırken kulaklığım başvurabilirim. Onun dışında çok bir şey de yazmıyor açıkçası. Zaten sitesinden aldım verileri. Biraz araştırmak durumunda kaldım. Beni böyle yorduklarında ben de eleştirimi dile getiriyorum. Taotronics yapıyordu onu. Tam veri yoktu. Bölümü daha fazla uzatmayalım. Dilerseniz şimdi kulaklığımızın teknik özelliklerine geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar kulaklıklarımı elime aldım. Bluetooth sürümüyle başlayalım. Bluetooth beş nokta bir sürümüne sahip bu kulaklıklar arkadaşlar. iki saatte şarj kutusunu şarj edebilirsiniz ve yaklaşık yirmi altı saate kadar bir kullanım sunuyor diyor sitesinde. Kulaklıkları yedi buçuk saat kullanabilirsiniz arkadaşlar. bir buçuk saatte kulaklıkları şarj edebilirsiniz. Bu süre müzik ve normal kullanım için. Eğer konuşma için kullanacaksanız bu süreyi dört buçuk saat olarak vermişler. Yani sürekli telefonla konuşursanız dört buçuk saat boyunca kulaklıklardan faydalanabilirsiniz. Tekli de kullanabilirsiniz bu arada kulaklıkları.
Yani tek kutu şarjıyla kulaklıkları iki buçuk üç defa şarj edebilirsiniz. Bu da size yaklaşık toplamda dediğim gibi yirmi altı saatlik bir kullanım sağlıyor. A A C ve S B C ses kodeğine sahip. Zaten Type-C şarj kablosunu da gördüm. İşte bu driverları gördüm. iki bin yirmi birin sonlarında zaten üretilen bir kulaklık. Son teknolojilere de yer vermişler. A N C yok bu kulakta. Bazı kaynaklarda var gibi duruyor. Yani telefon konuşmaları için gürültü engelleme noktasında pasif gürültü engelleme dışında bir ses kodeği mevcut. Hala konuşmalarınızı temiz yapabiliyorsunuz ama bu A N C olduğu anlamına gelmiyor. Müzikte vesaire bundan faydalanamıyorsunuz arkadaşlar. Oyun modu yok ama düşük gecikmeli bir ses kalitesi mevcut. O da özellikle film izlerken vesaire sol kulaklığa üç defa bastığınızda devreye giriyor. Hayli gecikmeleri vesaire minimuma indiriyor arkadaşlar. Şeffaflık modu yok. Kızılötesi sensör yok arkadaşlar bu kulaklıklarda. Zaten bu kulaklığın on yedi S modeli çok daha iyi. Yani son dönemde incelediğimiz Soundpeats H bir, Edifier, Anker R yüz vesaire modellerine yaklaşan bir model çıkarmışlar. Q C on yedi S modelinden bahsediyorum. Zaten fiyatları da altı yüz yedi yüz liraları geçiyor. Yakında Türkiye'ye gelir diye de düşünüyorum. O yüzden on yedi modeli tam bir fiyat performans ürünü. İncelememize devam edelim. Kulaklıklar çok hafif bu arada. dört nokta iki gram ağırlığı var her birinin. Kutuya dair bir ağırlık bilgisi vermemişler. Kutunun da batarya kapasitesiyle ilgili bilgi var. üç yüz seksen miliamper saatlik bir bataryaya sahip arkadaşlar. Tek mikrofonlu bir kulaklık, işte on yedi S modelinde iki mikrofonlu. Yani her bir kulaklık iki mikrofonlu. Ses kodekleri gelişmiş. Qualcomm teknolojisi yerleştirilmiş. Haliyle ben şimdi on yediyi deneyimlerken, incelemeye hazırlanırken on yedi S modelini gördüm. Biraz soğudum bu kulaklıktan. Ama dediğim gibi fiyatını söyleyince yerine oturur diye düşünüyorum. Suya ve toza dayanıklılığa karşı da bir bilgi geçmemiş. Ama benim bildiğim bu kulaklıklar mutlaka o su sıçramalarına, damlamalara vesaire minik şeylere karşı dayanıklıdır diye düşünüyorum. Şimdi son süreçte bol özellikli kulaklıklar incelediğim için biraz hafif kaldı açıkçası. Bakıyorum ediyorum hani başka özellikler var mı sıralamadım. Ama yok, o yüzden hızlıca bir uygulamasına bir göz atalım. Müzik dinleyelim, konuşma performansını inceleyelim. Daha sonra da fiyat performans kısmında kulaklığımızı yeniden masaya yatıralım arkadaşlar. Şimdi telefonumu elime aldım, kulaklığımı taktım. Bu arada şöyle, daha önce de söylemiştim bunu, bir daha tekrar edelim. Hemen kutudayken kapağı açıyorsunuz ve hemen burada görünüyor arkadaşlar. Maalesef bunu da çıkarmamız gerekecek. Şöyle fiziksel bir zorluk yaşayacağız sadece. Hemen görünüyor ama yani hızında hiçbir sıkıntı yok. Hemen bağlandı. Şöyle kulaklıklarımı da kulağıma takmış bulunayım artık. Tam oturdu şu an benim kulağıma. Mesela H biri falan takarken birden yalıtmaya başlamıştı. Pasif gürültü engelleme neredeyse tüm silikonlu kulaklıklarda oluyor ama hani çok şey vermedi. Şu an sesimi çok yalıttığını söyleyemeyeceğim. Serhat, bir konuşabilir misin?
Hayırlı bayramlar abi.
İyi bayramlar abi. Du- duyuluyor ya. Bir, bir tık böyle şey oluyor. Tam kesmiyor sesi o konuda. Zaten müziğe dair çok böyle A N C vesaire eklemişler. Birazdan ses kaydı alırken Bağırıyor muyum? E, bağırıyorsam sesi fena değildir o zaman. Şimdi açıkçası ses yüksekliği çok iyi. Yani fiyatına göre gayet iyi. Ama o aromatik tatta bir sesi geliyor bir yandan. İşte dışarıdan biriyle konuşurken duyabiliyorum. Yani müzik için çok abanmamış. Hani fiyatına göre normal bu arada o ses yüksekliği vesaire ama ben hep aroma ararım. O aromayı çok yakalayamıyorsunuz arkadaşlar. Sesler gayet polifonik geliyor. Tizi güzel veriyor ama tizden ben memnun kaldım. Şimdi basta. Temiz bastan da kalabalık bas veriyor. Sesin yüksekliği, şiddetinde bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi Anker'de, Soundpeats'te ya da işte AirPods'larda olan o aromatik sesi, o ses dağılımını vesaire yakalayamıyorsunuz. Zaten kodeklerinden falan da belli. Çok bir yüklenmemişler. Çok bir teknolojik olarak donatmamışlar. Tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim. Q C Y yapmadı demiyorum bu arada. Q C Y bilinçli bir şekilde hani yani bu bütçeye göre bir tasarıma gitmiş. Dediğim gibi on yedi S modelinde de hayli hayli yüklenmişler. Bu kulaklık özelinde konuşacaksak ama yüksek ses sevenlere şey yapabilirim. Yani başlangıç kulaklığı olabilir bu kulaklık. Keyifli ses veriyor. Şeyi de incelemiştik zaten. Q C Y'nin ilk modellerinden T beşi, T yediyi vesaire de incelemiştik. Onlarda da benzer bir performans vardı. O yüzden şaşırmayacağım. Yani fiyatına göre değerlendirmekte fayda var. O açıdan gayet iyi yani. İyi çalışıyor, iyi yerleşiyor. Bası fena değil. Tizler daha güzel çünkü basın kalabalığını ben sevmediğimden dolayı öyle. Yoksa o vuruşları iyi veriyor arkadaşlar basın. Ama dediğim gibi temiz gelmiyor sadece. Neyse, bu kısmını çok uzatmayacağım. Uygulamaya bağlanmak istedim açıkçası. Çünkü Q C Y uygulaması var. Orada T on yedi modeli de görünüyor ama şu an bağlayamadım. Yani bağlayabilen varsa kulaklığı uygulamaya yorumlarda yazarsa çok sevineceğim. Q C Y'nin zaten uygulamasını çok işlevli bulmuyorum. Bazen de böyle tıkanınca tıkanıyor maalesef. Biz şimdi şey yapalım. Ses kaydı alalım. Bir konuşma performansını incelemek istiyorum. Şöyle bir kulağıma yeniden taktım. Kulaklıklarım bağlı mı? Hemen bir kontrol edeyim arkadaşlar. Evet, bağlıymış.
Şimdi Q C Y T on yedinin ses performansını inceliyoruz arkadaşlar. Konuşma performansı nasıl? Kayıtta hep beraber göreceğiz. Açıkçası çok bir fark hissetmedim. Yani sesi temiz vermesini umuyorum. Çünkü tek mikrofonu var zaten. Eğer o bahsettikleri ses yalıtım şeyi çalışıyorsa zaten sesten anlayacağız. Bu çok güzel bir özellik haline gelir bu kulaklık için. Çünkü hani müziği fena değildi, ses yüksekliği vesaire durumu kurtarıyordu. Bir de mikrofonu fena değilse tam fiyat performans ürünü.
Kulaklığımızın ses kaydı da bu şekildeydi. Yani kulaktan düşeceğini de sanmıyorum. Ondan da bahsetmiş olayım. Şurada minik bir kanca var arkadaşlar. O kulağınızın içindeki şu kısma takılıyor. Yani düşmeyi vesaire engelliyor. Minik, pratik, hafif, böyle çok baş ağrıtmayan, fiyatı da gayet güzel. Birazdan ona da değineceğiz. Bir kulaklık olduğunu düşünüyorum. Şimdi dilerseniz fiyat performans kısmına geçelim ve kulaklığımızı bütünlüklü bir yorumlayalım. Q C T on yedi modelinin fiyat performans kısmını değerlendirmeye başlayalım. Şimdi özellikleri açısından standart bir Bluetooth kulaktan hiçbir farkı yok ama şunu söyleyebilirim. Mesela Type-C şarj kablosunu düşünmüşler. A A C, S B C ses kodeklerini yerleştirmişler. Bunlar için eyvallah. Zaten muhtemelen konuşma performansını iyileştirmek için yaptıkları hareketler bunlar. Sese gelince ses yüksek ama aromatik değil. Ben kesinlikle yani enstrümanların vesaire duyulmasından yanayım. Ama bunlar işte fiyat yükseldikçe gözetebileceğim şeyler. Q C T on yedi iki yüz yirmi ile iki yüz altmış lira arasında satılıyor. Yani hani son süreçteki zamları falan da düşünecek olursak fiyat performans ürünü bütçe dostu. Yani fiyat performans ürünü illa ucuz olması gerekmiyor. Kastım o değildi. Yani performansına göre işte fiyatını hak ediyor. Aynı zamanda bütçe dostu bir kulaklık olduğu için işte kullanım süresi olsun, tasarımı olsun, Bluetooth beş nokta bir özelliği olsun, gerekli donanımsal özellikleri olsun bu fiyatı hak ediyor diyebiliriz. Bu kulaklığı da bu şekilde incelemiş olduk arkadaşlar. Herkese şimdiden iyi bayramlar diyorum. bir Mayıs'ınız kutlu olsun. Bütün annelerimizin anneler gününü kutluyorum. Çünkü dokuz günlük da tatil süreci biraz yoğun, önemli günlerle geçiyor. Hepsini şimdiden kutlamış olalım. Bayramdan sonra da kanalımızda atak yapmayı düşünüyoruz. Yepyeni ürünlerle karşınızda olacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.